Hepinize merhaba arkadaşlar. Egen'in Yaşadıkları serisinin 6. ve yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu seriyi de bayağıdır devam ettirmiyoruz ve artık bir yeni bölümünü çekmenin zamanı geldi dedim ve geldim çektim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne oluyor diye soracaksanız biliyorsunuz ki birinci bölümünde Ege ve akrabası evden kaçmıştı arkadaşlar ve sonraki bölümlerde de Ege kaybolmuştu. Ve arkadaşlar işte bu videoda, yani bu bölümde ikisini birlikte birleştirdim ve çok güzel bir bölüm sundum size. Yani en popüler videom konuşamadım. Arkadaşlar Ege'nin akrabasıyla evden kaçması olmuştu arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten popüler kısmına girince bakarsınız. İşte ve Ege kayboldu diye bir seride 5000 falan izlenmişti. Yani kötü bir izlenme değil ama yine de daha çok gelişebilir arkadaşlar. Ve ben de çok sevdiğiniz için ikisini birlikte birleştirdim arkadaşlar. Bakalım, umarım bir güzel bir bölüm sizler için sunmuş olurum arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki benim bir tane yaka mikrofonum var. Onu arkadaşlar niye şimdi kullanmadım? Evdeyken onu kullanmayacağım ama dışarıdaki çekimler için onu mutlaka kullanacağım. Yani bu bölümde de dışarıda çekim var. Göreceksiniz zaten arkadaşlar. Daha fazla spoiler vermeyelim. Neyse, bu güzel bölüme sizi ışınlıyorum. 1, 2, 3, geç! Anne, anne, parka gidebilir miyim?
Hayır oğlum, gidemezsin. Hava soğuk, hasta olursun sonra.
Ya hayır anne, hasta olmam, ne olur gideyim.
Hayır oğlum, hasta olursun dedim. Hem bu havada kim dışarı çıkar ki?
O ne demek anne ya? Benim arkadaşlarım çıkar.
Ha, senin arkadaşlarının da anneleri babaları yok ya, bu havada dışarı çıkacaklar değil mi?
Üf anne ya, lütfen çıkayım.
Hayır!
Lütfen.
Hayır dedim.
Üf tamam ya, gitmiyorum.
Hatay, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ofise gidiyorum, ofise. Patron bana mesaj attı gel diye. Hadi görüşürüz.
Anne ben de yatmaya gidiyorum ya. Çok uykum var vallahi.
O zaman ben de şu evi temizleyeyim ya. Yapacak bir şey yok ki. Evde kirliymiş. O zaman başlayayım hemen.
Üf, ben yine her zamanki gibi tek kaldım. Üf ya, neden böyle oluyor hep?
Diğer yerlerde şey yok ya. Çok yoruldum valla. Şunu bırakayım da. Çok yoruldum ya. Bir uyku da bastı beni. Yatayım ben en iyisi ya.
Hı? Annem yatmaya mı gitti? Evet herhalde. Şimdi oldu. Bak şimdi tam tek kaldım. Hı? Bu kim ya bu saatte? Geldi şimdi kapıya bak.
Hı? Emir, Emre, siz mi geldiniz?
Hı hı, evet kanki biz geldik.
Ne oldu kankiler? Siz niye geldiniz? Kanki biz sana şey diyecektik. Dışarı gelsene, oyun oynayacağız birlikte. Hı hı, evet kanki evet dışarı gel. Uf, kankiler çok isterdim ama annem izin vermiyor ki. Şu anda da yatıyor zaten kendisi. Uf, sen de mi ya? Tamam. Üf ya. Ya canım çok dışarı çıkmak istiyor. Şimdi bir de arkadaşlarım geldi. Daha da çok çıkmak istiyorum ya. Ama annem uyuyor. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Ben bir gidip kontrol edeyim gerçekten uyuyorlar mı diye. Bakalım gerçekten yatıyorlar mı? Aha, harbiden de yatıyorlar galiba. Bir dakika. Yattıklarına göre çok ses yapmayayım da. Yattıklarına göre izin vermiyorsunuz demek ki, ben de evden kaçarım. Göreceksiniz siz. Çok da güzel bir fikir. Evden kaçmak. Aslında bunu ilk bölümde yapmıştım ama akrabamla yapmıştım. Şimdi ise kendim tek başıma yapacağım. Hadi o zaman ben çıkayım. O kapıyı çekmeyi unuttum. Heh. <laughs> Çok iyi fikir ama ya. Bakalım nasıl yapabileceğiz? Acaba onlar hala parkta mı? Bence kesinlikle parkta olmaları lazım. Bakalım şimdi. Bir parka gidip bakayım ben. Hı? Ama park bomboş. Bu niye böyle oldu? Park bomboş. Allah, bunlar beni çağırmadılar mı? Çağırdılar. Ama şu anda park bomboş. Nasıl oluyor? Uf, ne yapacağız ya? Nasıl oluyor? Uf. Yok. Hiçbir yerde yoklar. Saklanmamışlar da. Uf. Ne yapacağız? Acaba aşağıdaki sahadalar mı? Olabilir. Ben bir gidip o zaman aşağıdaki sahaya da bakayım.
Kaç saat uyumuşum ben ya. Ege. Ege. Allah Allah. Sesimi duymuyor herhalde bu çocuk. Bakalım bir. Ege. Nerede bu? Allah Allah. Buradaydı bu. Ege. Yok. Bir dakika bakayım ben şuraya.
Anam, yağmur da başladı ya. Uf, ne yapacağız? Burada da kimse yok. Anam, mikrofonumu da kullanamıyorum ki zaten. Umarım sesim iyi gidiyordur. Ne yapacağız? Vallahi burası da boş ya. Anam, koş koş koş.
Ege! Ege! Allah Allah! Bu çocuk nerede ya? Hiç vallahi hiç sesi gelmiyor ki. Hiç ses de vermiyor. Beni duymuyor olamaz. Evi gezdim, evde değil. Bu nerede olabilir? Bir dakika. Aklıma yine aynı fikir geliyor. Kaç gün önce düşündüğüm fikir. Kaç hafta önce. Yoksa bu evden kaçmış olup parka gitmiş olmasın? Çünkü benden sormuştu parka gideyim mi diye, ben de izin vermemiştim. Umarım böyle bir şey yapmamıştır. Allah'ım ya. Nerede olabilir ki? Hasan! Hasan oğlum kalk. Kardeşin kayboldu.
Ne? Kardeşim mi kayboldu? Ne yapacağız anne?
Polisi aramamız lazım. Kalk.
Ya anne ya, Allah aşkına polis karıştırma bu işe. Bu yine saçma sapan yerlerden çıkacak. Git dolabına bak, dolabına baktın mı?
Ya dolabında falan değil bu. Bu sefer her yere baktım, gerçekten yok.
Üf anne bekle. Bu kesin yine dolabında ya. Bakalım. Ha? Bu dolabında değil bu sefer. Annem de her yere baktıysa bu sefer yoksa kesinlikle gerçekten kayboldu mu? Bakalım bir.
Ne oldu oğlum? Dolabında mıymış?
Yok anne yok. Bu sefer gerçekten dolabında da değil.
Allah! Ne yapacağız şimdi?
Ara, ara, ara polisi ara anne, polisi ara.
Uf, neden hep böyle oluyor ya? 1 5 5 ara. Alo, polis mi? Ya polis bey, bizim çocuğumuz kayboldu ya. Ya polis bey, şimdi soru sormasanız çünkü hiç halim yok şu anda. Biraz da stresliyim. Ben size evimizin adresini versem, siz buraya gelseniz, burada sorularınızı sorsanız ve aramaya çıksak olur mu?
Tamam. WhatsApp'ınız vardı sizin değil mi? Tamam, çok güzel. Ben şimdi size WhatsApp'a atıyorum şeyi, evimizin adresini. Tamam. Atalım şöyle. Varmış zaten. Attım.
Yürü lan yürü. Donduk zaten. Evden kaçmış bir de terbiyesiz. Bak 6 ay boyunca ayağını evden dışarı atarsan o ayaklarını kırarım senin. Anladın mı lan? Şimdi çal şu kapıyı. Çal. Lan çal dedim.
Anne söyledin değil mi polise?
Ha söyledim.
Tamam o zaman şimdi polisi bekleyeceğiz. Aha. Herhalde polis geldi. Nasıl bu kadar çabuk geldi ya? Geldim. He? Baba, Ege. Baba, Ege'yi nasıl buldun sen ya? Ege sen neredeydin?
Sorma vallahi sorma. Bu terbiyesiz evden kaçmış.
Biz polisi aradık ya.
Ne? Polisi mi aradınız?
Oğlum polise söyledim ben. Ege! Oğlum sen neredeydin? Mesut! Lan! Ege gir lan içeri.
Evet polis. Geldiğim adres doğru mudur? Evet abi doğru ama çocuk bulundu zaten. Allah Allah.
Görüşürüz polis bey, görüşürüz. Sen gir lan içeri. Gir.
Ha? Kaçtı.